İyi akşamlar sevgili Başak Burçları ve yükseleni Başak Burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerin içerisinde sizleri neler bekliyor diyor ve başlıyoruz arkadaşlar. Şu bir yol, sanki engebeli bir yol, şöyle sanki bir yol düşüncesi olan biri yolu aksamış, 7 vakittir sanki gitmek istediği bir yol, büyük bir ihtimalle hep sanki engeller çıkmış. Yalnız yalnız 2 vakit kalmış. Büyük bir ihtimalle 2 haftalık bir süreç içerisinde ya da giren ayın ikisinden itibaren yolu açılacak ve o yola gittiğini görüyorum. Onun dışında bakalım arkadaşlar. Evet. Ben hep dedim, bu yıl hep dedim her videoda inşallah kurban olduğum Allah da gönlünüze göre versin diyorum. Bu yıl çıkmadan daha kurban olduğum Allah bir yerden sebep verecek ve bir isteğiniz, büyük bir isteğiniz gerçek olacak demiştim. Şuradaki atı görüyorsunuz. Hemen atın üzerinde bir erkek, M harfli bir erkek. Elinde meşale var. Meşalenin hemen bakın meşaleyle bir kuş, bir haber bekliyor sanki. M harfli biri bir yerden bir haber bekliyor. Kuş havalanmış, haber her an gelebilir. Gelen bir haberle birlikte büyük bir muradına erecek. Altında da T harfi çıkmış. Atın altında T harfi, artık beklediği yerden mi, kişinin mi, beklediği kişinin mi ismi artık neyse inşallah muradına erdiğini görüyorum. Burada da yine birinin böyle bir kuşu kucakladığını görüyorum. Yani bugünlerde inşallah güzel haberler sizleri bekliyor. Yine bu önümüzdeki günlerin içerisinde, yani yeni yıla da girmeden daha yarın bir gün, bir gün kurban olduğum Allah sanki sebep versin. Her ne ise muradınız inşallah bir an önce gerçekleşsin. Hani böyle bir anda hiç ummadığınız bir şekilde bir mucizeyle karşılaşıp, bakın burada da bir kadın, bir bayan elinde bakın yine meşale ve bayrak, bayrak üzerinde de bayrak, bayraklı bir kapıda büyük bir ihtimalle bir bayanın beklentisinin gerçekleşeceğini görüyorum. Uzun zamandır, uzun zamandır emek verdiğiniz her şeyin ödülünü almaya hazır olun. İnşallah, inşallah. Ve kafanızdaki bütün soru işaretleri artık birer birer cevaplarını bulacak diyorum. Özellikle aşkla da alakalı yüzünüz tamamen gülecek diyorum. Tamamen gülecek diyorum. Yeni yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Sanki böyle Girip çıktığınız kalabalıklarda, şurada da bir kartal, bakın bir erkek kartalı böyle sanki bacaklarından tutmuş, böyle ayaklarından tutmuş kartalı. Kartal güç demektir. Biraz kilolu bir erkek kartal güç demektir. Arkasında da kocaman bir kupası var. Kupa kadeh, kadeh mutluluğu temsil eder. Güçle alakalı, parayla alakalı, işiyle alakalı. Ya, hemen bakın en altta da kocaman yine bir deve kuşu çıkmış. O kilolu dediğim erkeğin hemen alt tarafında. Yani muradına ermek demektir deve kuşu. Kartal gücü temsil eder. Yine söylüyorum bakın, aylardır, yıllardır emek verdiğiniz her şeyin ödülünü almaya başlıyorsunuz. Ve hiç ummadığınızda büyük mucizelerle karşılaşabilirsiniz. Sanki hayatınıza sihirli bir değnek değebilir arkadaşlar. Birilerinin de böyle devlet kapısında sanki beklentileri var. Önümüzdeki giren yılın ilk haftalarıyla birlikte devlet kapılarında da büyük mucizelerle, büyük göz aydınlarıyla karşılaşabilirsiniz diyorum. Biraz sanki kafaları karışık olan kişiler var. Onlar da yine diyorum ki o kafanızdaki bütün soru işaretlerinin artık cevabını alacaksınız ve aydınlığa çıkacaksınız diyorum. Üzerinizdeki o baskı, sıkıntı, üzerinizdeki gerginlik her ne var ise tamamen üzerinizdeki o bütün sıkıntılar, problemler kendiliğinden çekilecek diyorum. Hanenizin içine güneş doğacak. Güneş gibi yeniden parlayacaksınız. İnşallah şu son yıllardır üzerinizdeki o ölü toprağı tamamen kalkıyor ve feraha çıkacaksınız. Artık oh biz de kurtulduk, ferahladık diyebileceksiniz. Birilerinin de araba hayalinin olduğunu görüyorum. Burada belki 2 haftalık bir süreç içerisinde sanki birileri bir araba düşüncesi mi alıp bir anda böyle olacak. 2 gün ya 2 gün değilse 2 haftalık bir süreç içerisinde diyorum. Bir de birilerinin böyle yani sanki çaresiz gibi görünüyor bu diğerleri, bu kişiler kim ise çaresiz gibi. Kurban olduğum Allah'ım çare versin inşallah. Sizleri çaresiz bırakanlar da dermanı sizde bulsunlar diyorum ki zaten öyle bir sürece girdik arkadaşlar. Sizi derinden yaralayıp yoran her kim var ise, sizi kimler çaresiz bıraktıysa kurban olduğum Allah'ım var ya çare olsun, çare versin inşallah diyorum. Ve bu sıkıntılar, bu problemler sanki diyorum ya üzerinizden bir anda böyle o kara bulut bir anda çekilip gidiyor ve yepyeni bir sayfa açabilirsiniz. Bütün yaşadığınız sıkıntılardan kurtulabilirsiniz. Şurası görüyorsunuz ev, M harfli birinin, bir bayan sanki M harfli bir bayanın ev hayalinin olduğunu görüyorum. Yakın zaman içerisinde kurban olduğum Allah'ım bir sebep verecek ve ev hayalinin gerçekleştiğini görüyorum. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Buradan bir kart alalım. Buradan da bir kart alalım.
Buradan da bir kart alalım. Asker güç kuvvet demektir. Parasal anlamda güçlendiğinizi, rızklandığınızı. Yine zaten askerde güç, güç, güç kartı da buraya gelmiş. Parasal anlamda her ne var ise beklentiniz, her ne ise beklentiniz. Bakın kartlar şöyle, bakın gördüğünüz gibi şöyle karıştırıyorum. En altta kalan kartı alalım. Gözyaşı akıtan kişiler, bunlar büyük bir ihtimalle sevgiyle alakalı bir bayanın gözünün yaşının aktığını, baya baya bir acı çektiğini görüyorum. Allah'ım acılarını dindirsin ama sanki bu gözyaşı aşkla alakalı bir kırgınlık, bir ayrılık gibi bir şey yaşamış. Bakalım o yaşadığı kırgınlık, ayrılık bir anda ciddiyete dönüşecek. İnşallah evlilik kararı alabilirler. Her an, her an. Yani kırgınlıklar ve küskünlüklerin bittiğini, sanki karşı taraf biraz ürkek, korkak ya da hani korkaklık anlamında demiyorum, korkmuş, ürkmüş ya da böyle bir mahcup bir şekilde tekrardan geriye dönüş yapacak diyorum arkadaşlar. Bir saniye, şu kartlar açıldı. Onun dışında eğitimle alakalı, geleceğiyle alakalı sıkıntısı olan, özellikle hukuksal boyutta okuyup da böyle sınav mı, mülakat mı gibi sınava girenler, mülakata girenler inşallah bakın bir yıldız gibi parlayabilirsiniz diyorum. Geleceğiyle alakalı, kariyeriyle alakalı beklentisi, düşüncesi olanlar sanki önümüzdeki ayların içerisinde tamamen hedeflerine ulaşmış olabilirler. Bir de yine evlilik düşüncesi olup evlenmek, yuva kurmak gibi hayali düşüncesi olanlar ama hayatında kimse olmayanlar da olabilir. Hayatında kimse olmayanların da sanki yepyeni insanlar karşınıza çıkıp ama sizi gerçekten taşıyabilecek, gerçekten sevebilecek kişilerle dört dörtlük bir yuva kurabilirsiniz arkadaşlar. Sanki bir süreç varmış. O süreçten böyle nasıl diyeyim? Bir süreç varmış şu son birkaç yıldır böyle hani nasıl diyeyim, bir ağır bir imtihan, ağır bir sınav, ne derseniz deyin. Allah'ın da izniyle dualarınıza sebep, inancınıza sebep inşallah o ağır sınavlar ve imtihanlar bitti diyorum. Kurban olduğum Allah'ım bütün dileklerinizi kabul etsin. Her ne muradınız var ise inşallah tez zamanda, belki bu geceden itibaren o aklınızdan kafanızdan geçirdiğiniz ne olur Allah'ım Artık mutlu olalım, bizim de yüzümüz gülsün diyenlere kurban olduğum Allah'ım bütün kapılarını açsın diyorum. İnşallah yeni yıl size sağlık, mutluluk, başarı, huzur getirsin diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.